Şehri yeniden yorumluyoruz. Bunu yorumlarken, yeniden inşa etmeye gayret ederken de istişarelerle bunu yürütüyoruz. Ve yaptığımız her şeyde öncelikle güven ortamını oluşturmayı önemsiyoruz. Güven ortamını oluşturduktan sonra da bu çalışmaların toplum nezdinde de güçlü karşılık bulduğuna hamdolsun şahit olduk ve bunu da büyüterek devam ettiriyoruz. Bu yapacağımız çalışma da bu dönüşüm çalışmamızın, kenti iyileştirme faaliyetlerimizin önemli bir parçası. Aslında kadim Yıldırım'ı oluşturan Emir Sultan, Yeşil, Yıldırım, Beyazıt, İpekçili'ye kadar olan bölgede 50 hektarlık bir alanda bir koruma amaçlı imar planı düşünüyoruz. Bu yapacağımız çalışma aynı zamanda bu plana bir altlık oluşturacağı gibi yapacağımız burada dönüşüm çalışmaları da yine kentte önemli bir kimlik çalışması olacak. Bu çalışmada yola çıkarken birçok değerimizle aslında istişarelerde bulunduk. İşte Kaymakam Bey'le beraber böyle bir çalışmamız olduğunu, o dönemde Ali Nur Başkan'la birlikte geçtiğimiz dönemde bu çalışmayı ortaya çıkarken, yola çıkarken onlarla, Büyükşehir'le beraber bir takım çalışmalar, hazırlıklar yapmıştık. Şu anda aynı zamanda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü yürüten değerli dostumuz Hayrettin Eldemir Bey'le de ciddi istişareler yaptık, yol yürüdük. Bize ciddi destekleri oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte de ciddi destekleri olacağına inanıyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum. Önemli bir çıkış noktası, güçlü bir çıkış noktası yakaladık. Bu çalışmanın Ankara'da da karşılık bulacağını görüyoruz. Peki bu projeyi nasıl yürütelim istedik? Bu projeyi dedik ki Bursa'nın tüm değerlerini ortak edelim. Yıldırım'ın bir üniversitesi var artık. Bursa Teknik Üniversitesi'ni bu işin paydaşı kıldık. Teşekkür ediyoruz Gül Hocama. Hakeza Uludağ Üniversitesi'ni bu işin paydaşı kıldık. Tülin Hocama teşekkür ediyoruz, kıymetli dekanımıza. Yine UNESCO Alan Başkanımız Neslihan Hanım bu işe destek verdi, paydaşı oldu. Ve bu kentte teknik insanlarımızın ortak değeri olan, buluşma noktası olan, kurumu olan Mimarlar Odası bu işe önemli ölçüde destek verdi. Hakeza Şehir Plancılar Odamız, yine Peyzaj Mimarlar Odamız da bu işin paydaşı oldu ve bu süreci birlikte yürütüyoruz. Kıymetli oda başkanlarımıza da bu işi sahiplenmelerinden dolayı, bizlere desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Kıymetli arkadaşlar, biz bu projeyle beraber ne yapacağız sorusuna biraz da cevap vermek istiyorum. Tabii buralar kadim değerler. Dolayısıyla buralarda uzun yıllardır gelen bir yaşam var. Öncelikle biz bu yaşamı koruyacağız. Bölge insanının yaşamını koruyarak iyileştirecek çalışmalar yapacağız. Bölgedeki konut yoğunluğunu artırmayacağız. Böyle bir hedefimiz yok. Bu bölgeyi korumayı hedefliyoruz. Bu bölgedeki insanımızın geçmişte düşünülmeyen sosyal yaşam alanı ihtiyaçları var. 70'li yıllarda bilhassa Bursa'da yapılan imar çalışmaları kentte ciddi anlamda bir konut yükü getirmiş. Bunu yaparken de sosyal yaşam alanları oldukça da ihmal edilmiş. Yeşil alanlar, çocuklarımız için spor alanları, pazar alanları, o günün ihtiyacı olmayan otopark alanları aslında bugünün en önemli ihtiyaçları olmuş durumda. Hakeza sağlık alanları bu dönemin en önemli ihtiyaçları. Bu projeksiyonla birlikte biz bölgenin bu ihtiyaçlarını da gidermeyi hedefliyoruz. Emir Sultan'ın şehir dışından oldukça misafiri oluyor. Ancak gelen tur otobüslerini iyi bir şekilde ağırlama imkanı maalesef burada yok. Dolayısıyla biz bu noktada turizmin göz bebeği olan bu iki merkez arasında da, Yeşil ve Emir Sultan arasında da tur otobüslerinin parklanacağı, insanların burada hoşça vakit geçirebilecekleri, huzur bulacakları mekanları da yine bu proje kapsamında ortaya çıkarmayı hedefliyoruz. Bu aynı zamanda bir kentsel dönüşüm projesi de olacak. Bölgede yaya aksını, yaya trafiğini zorlaştıran bir durum söz konusu. Dar kaldırımlar söz konusu. Bunu da genişleterek yayaların Emir Sultan'dan, Zeyniler'den, Emir Sultan'dan başlayıp ta ki Ulu Cami'ye kadar rahat bir şekilde ulaşmalarını arzuluyoruz. Proje içerisinde yapacağımız önemli çalışmalardan bir tanesi de bu. Tabii bunu yaparken birçok da kadim değerimiz var bölgede. Camimiz, hamamımız, sivil mimari örneği yapılarımız var, türbelerimiz var. İnşallah bunların da yine restorasyonlarını süreç içerisinde gerçekleştireceğiz.
Bu yapacağımız iş Bursa'nın kent kimliğini öne çıkaracak önemli bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Belki Hanlar bölgesinden daha fazla ses getirecek bir çalışma, daha zor bir çalışma. Birazdan inşallah bu aksı da birlikte gezeceğiz. Ancak burada ortaya çıkacak manevi kent kimliği de Türkiye'de, belki de tüm dünyada ses getirecek önemli bir çalışma olacağına inanıyoruz.
Kullanarak kentsel
Yarışma süreçleriyle ilgili biraz da sizlere bilgi vermek istiyorum. Biraz önce de ekranda da görebilirsiniz. Odalarımızla birlikte biz bu süreci yönetiyoruz. Bursa Setbaşı Yeşil Emir Sultan Tarihi Aksı olarak isimlendirdik. İnşallah Çekirge ve Emir Sultan arasındaki aksın önemli bir parçasını bu projeyle birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Biz tüm süreçlerin sonucunda yarışmanın ilanını 8. ayın 4'ünde çıkmıştık. Bir ay kadar önce çıkmıştık. Süreçle ilgili gelen sorular oldu. Şu anda kurulumuz, jüri heyetimiz sorularla ilgili hazırlıklarını yapıyorlar. Burada sadece bir mimar değil, sadece bir plancı değil, sadece bir peyzaj mimarı değil, bir heyetle bu projelerin hazırlanmasını arzu ediyoruz. Kasım ayının 18'ine kadar inşallah bu süre, yarışma süreci açık olmuş olacak. Ondan sonra da jürinin değerlendirmesi ve Aralık ayının da ikisinde inşallah bu yarışmanın sonucunu kamuoyuyla paylaşacağız. Birçok değerimiz var bu bölgede. İşte Irgandı Köprüsü, Yeşil Türbemiz, Yeşil Camimiz, Emir Sultan Külliyemiz önemli değerlerimiz bu bölgedeki. Ekranda da görüyorsunuz, buradaki yapı yoğunluğunu görüyorsunuz. Ve şu şekilde ifade edeyim. Emir Sultan Camii mezarlığımız bir yay şeklinde gelen ve yaya aksının oldukça dar olduğu bir alan, Yeşil Türbe ve buradan da Gökdere üzerinden Ulu Cami'ye bağlanan bir akstan bahsediyoruz. Yine farklı bir açıdan bölgedeki yoğunluğu, bölgenin mevcut durumunu görebilirsiniz. Farklı açılardan bölgedeki binaların durumunu yine paylaştık.
Evet, 70'li yıllarda yapılan maalesef imar ve kentleşme çalışmalarıyla birlikte bölgede şu anda hiçbir bölgede, Bursa'daki hiçbir bölgede olmayan imar yoğunlukları verilmiş. Bitişik nizam 5 kat, 6 kat yapıların olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Burada özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Evet, Emir Sultan bir yayla beraber buradan Yeşil'e bağlanıyoruz. Şu mahallemizin adı Hoca Taşkın Mahallesi. Beyazıt Paşa Medresesi'nin de olduğu bölge. Bu bölgede şu yapı yoğunluklarını da kaldırmak istiyoruz. Burada yoğun yapılarını da kaldırmak, aksı genişletmek ve burada da tarihi Bursa evlerinin olduğu, diğer sosyal yaşam alanlarının da bu bölgede çözüldüğü yeni bir yapılaşma, otopark alanları gibi çalışmaları bu bölgede düşünüyoruz. Bölgenin durumunu da inşallah birlikte birazdan gezeceğiz. 1862 yılında Suphi Bey'in yaptığı harita. Keşke buralara hiçbir şey yapmasaydık da böyle korumuş olsaydık. Bugün çok daha güzel sonuçlar çıkardı. Özetleyecek olursak biz bu akstan, bu yarışmadan neler bekliyoruz? Yaya ve araç trafiğinde sürekli sağlayacak aksların tanımlı olmaması önemli sorunlardan bir tanesi burada. Parklanma ve yaya yürüyüşleri, otopark eksikliği önemli bir ihtiyaç burada. Kaldırım ve yolların dar olması, yoğun ve kalitesiz bir yapılaşmanın olması, yapı stoğunun eski olması, sosyal ve teknik altyapı alanlarının yetersizliği, açık ve yeşil alan sisteminin bulunmayışı, kentsel estetik ve tarihi kültürel çevreye aykırı yapılaşmaların olması, turizme yönelik işletmelerin sayısının azlığı ve nitelik sorunları, Yeşil ve Emir Sultan dışındaki tarihi alanların bilinirliğinin az olması, Setbaşı Yeşil Emir Sultan aksındaki sürekliliğin olmayışı bölgedeki önemli sorunlar. Bu sorunlara cevap arıyoruz. İşte kaldırımlarımızın dar olması, kamu adına veya oradaki işletmeciler adına kaldırım işgallerinin olması, estetik açıdan bölgedeki sıkıntılar. Bilhassa bu yay üzerinde yaya aksı oldukça dar. Gördüğünüz üzere burada ciddi bir problem var.
Sokaklarımız merdivenli, dar. Buralarda da ciddi sıkıntılar var. Bu erişim zorluğunu da bertaraf etmek istiyoruz elimizden geldiğince.
Evet, saygıdeğer başkanım, Çevre Şehircilik İl Müdürümüz, UNESCO Alan Başkanımız, üniversitelerimizin dekanları, mimarlar, peyzaj mimarları ve şehir plancıları odamızın değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, arkadaşlarımız, sizleri sevgi saygıyla selamlıyorum. Bugün belediye başkanımızın çok güzel anlatımıyla bir kez daha üstünden geçmiş olduğumuz Bursa için çok önemli bir çalışmanın, projenin tanıtımı için bir araya geldik. Uzun sürecek bir proje ama çok doğru başlamış bir proje olduğunu görüyorum. Bu katılımcı anlayışı tercih ettiği için de belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bütün şehrin sahip çıkması gereken konunun doğrudan muhataplarının sorumluluğunda yürüyecek olan bir proje. İnşallah başarılı olacağına inanıyorum. Kadim bir aksın geçmişten gelen değerlerinin korunurken bugünün ihtiyaçlarını da karşılayacak çözümler üretilmesi için çok doğru bir çalışma. Burada yaşayan vatandaşlarımızın günlük hayatı içerisinde güvenle, huzurla yürüyeceği bir yürüyüş akslarının kazandıracağı bu çalışma aynı zamanda dünyanın dört bir yanından gelen vatandaşlarımızın tarihi dokuyu, kokuyu hissedebileceği bir ve aynı zamanda da tamamlandığı zaman gençlerimizin de gurur duyacağı bir çalışma olacak. Ben bir kez daha belediye başkanımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Doğru bir çalışma olduğuna inanıyorum. Katkıda bulunacak olan, burada bulunan bütün değerli arkadaşlarımıza da ilgileri, alakaları, destekleri için de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.